Ey kederleri sevince dönüştüren, hüzünleri gideren Allah'ım, kederlerimi, sıkıntılarımı, hüzünlerimi ancak sana arz ediyorum. Aklıma istikamet, kalbime ferahlık, ruhuma huzur ver, sabrımı arttır, işlerimi kolaylaştır, hayır kapılarını aç. Senden hayırlı ve bereketli rızık istiyorum. Cimrilikten, korkaklıktan ve tembellikten sana sığınıyorum. İnsanların yeniden diriltileceği, malın, mülkün ve çocukların çokluğunun bir faydasının olmayacağı günde beni mahcup ve rezil etme. Beni zalimlere, zalimleri de benimle sınama. Haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan sana sığınıyorum Allah'ım. Hata yapmaktan ve başkasını hataya düşürmekten, zulmetmekten ve zulme uğramaktan, cahillik etmekten ve cahillikle karşılaşmaktan sana sığınırım. Doğru ile yanlışı, hak ile haksızlığı ayırt edecek, cahilleri tanıyacak basiret ve bilgelik ver bana. Haktan ve haklıdan yana olmak için cesaret diliyorum senden. Zayıfların ve mazlumların haklarını savunmak ve korumak için bana güç ver Allah'ım. Ey geceyi gündüze katan, her şeyi bir ölçü ve düzen belirleyen Allah'ım, gecenin ve gündüzün şerlerinden ve kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Hayatı ve ölümü yaratan sensin. Senden hayatın da ölümün de hayırlısını ve temizini istiyoruz. Tüm canlıların rızkını veren ve yaşatan sensin. Bize ve sevdiklerimize temiz, helal ve bereketli rızık ver. Ey Rabbimiz, imanımızın kalbimize yerleşmesi ve hayatımıza yön vermesi için bize yardım et. Günahlarımızı bağışla, günahlarımızı fark etmeyi, ardından tövbe etmeyi nasip eyle. Tövbelerimizi kabul et. Sahip olduğumuz her şey senin bize hediyen ve emanetindir. Verdiğin nimetler için sana hamdolsun. Bizi şükreden ve kulluğunu gereği gibi yerine getiren kullarından eyle. Unutur, yanılır ya da nefis ve şeytana uyarsak da, hata ve günah işlersek de bizi affet. Eksiklerimizi ve kusurlarımızı bağışla. Bizi kendine kul kabul et. Bizi sev. Benim sevdiklerimi de sev. Beni sevenleri de sev.
Bizi sevdiğin ve razı olduğun kullarına ahirette de dünyada da yoldaş eyle. Ben senden razıyım. Sen de benden ve sevdiklerimden razı ol. Verdiğin her hayır ve vermediğin her şer için sana hamdolsun Allah'ım. Amin.